Merhaba arkadaşlar. Bugün kısa devre analizi yapacağız. Şekilde görüldüğü üzere bir jeneratörümüz A barası ve bir transformatör, B barası ve bir kısa devre hatası ve yükümüz motor görülmektedir. Şimdi bu sistem üzerinde kısa devre analizi yaparak A ve B baralarındaki giriş çıkış gerilim ve akım değerlerinin nasıl değiştiğini göreceğiz. Şimdi tek tek MATLAB'de çizimini yapalım bu komponentlerin. Yine library kısmına açıyoruz. Burada tek tek elemanları ekliyoruz. Şu şekilde jeneratör için şu şekilde triphase search yazıyoruz ve buradan buluyoruz. Yani bizim güç kaynağı kısmımız. Enter diyoruz. Sağ tıklayıp Add Block diyoruz ve proje sayfamıza komponenti gönderiyoruz. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Ve tekrar kütüphaneye gidelim. Daha sonra ne var arkadaşlar? A barası var. Bara için ne yapıyorduk? Measurement yazıyorduk. 3 fazlı. Burada trifaz akım gerilim measurement. Bunu ekliyoruz. Bunu da add block diyoruz. Burada çizim sayfasına gönderiyoruz. Daha sonra ne geliyor? Trafo geliyor. Trafo için de şuradan triphase transformer o komponenti buluyoruz. Ve bunu da add block ve enter dediğimizde bu şekilde trafo 5 adet trafo şekli çıkıyor. Bizim sorumuzda kaç sargı var? 2 sargı var. Bir primer ve bir de sekonder taraf var. Primer tarafı üçgen, sekonder tarafı yıldız bağlı. Şimdi burada baktığımızda 3 sargılı diyor, 3 sargılı diyor. Şu ikisi 2 sargılı, two winding olan. Biz bu trafolardan bu ikisinin farkı ne peki? İkisinden hangisini kullanacağız dersek üsttekine baktığımızda matrix diyoruz. Yani daha karmaşık işlemlerde kullanılıyor. Dolayısıyla biz alttakini seçiyoruz. Daha hızlı ve daha kolay işlem yapan trafo modelini seçiyoruz. Çünkü bizim devremizde çok karmaşık bir devre değil. Add block dedik. Trafoyu da çizim sayfasına göndermiş olduk. Evet, şu anda trafo ekledik, bara ekledik, trafo ekledik. Şimdi şu barayı zaten değerinden kopyalayacağız. İki tane parametre kaldı. Biri hata, biri de yük. Onları da ekleyelim hızlıca. Şöyle bakın, three phase fault. Yani Bunda da bir tane diyagram var. Bunu da ekliyoruz. Üçüncü olarak yük kısmı var. Paralel yükü kullanacağız. Yani trifaz paralel RLC yük. Motor buna tekabül ediyor. Seri olanı değil, paralel olanı kullanacağız. Bunu da enter dedik. Sağ tıkladık, bunu da ekledik. Sağ tıklıyoruz, bunu da ekliyoruz. Bir de bir tane scope dediğimiz bir diyagram var. Şimdi burada A ve B baradan gerilim ölçeceğiz demiştik. Bu scope metre gerilim ve akım ölçmemize sağlıyor. Bunu da add block deyip çizim sayfasına gönderiyoruz. Şöyle bir kontrol edelim hızlıca. Şöyle bir jeneratör ekledik. Daha sonra A barımızı ekledik. Daha sonra trafomuzu ekledik. B barımızda şuraya kopyala yapıştır yaparak B barımızı da eklemiş olduk. Bu da yükümüz. Yükü ABC girişleri yukarı bakıyor. Bunu sola döndürüyoruz. Sağ tıklayıp rotate edip sola çeviriyoruz. Bunu da hazırladık. Şimdi bir daha hatamız var. Hatamızı da şuraya bırakıyoruz. En son bağlantı yaptığımızda daha kolay anlaşılacak. Şimdi hızlıca isimlerini yazalım. Sonra bağlantılarını yapalım. Bu jeneratör idi. Bunu G diyelim. Bu A barasıydı. Burada A yazalım. Bu trafomuzdu. Bunu da TR yazalım. Bu B baramızdı. Bunu da hemen hızlıca B yazalım. Bu da motordu. Bunu da M yazalım. Bunu da fault 1 yazalım. Şimdi bunları bağlayalım. Bakın jeneratörle barayı bağlıyoruz. A'yı A'ya, B'yi B'ye, C'yi C'ye bağlıyoruz. Yine aynı şekilde bu bağlantıları da gerçekleştiriyoruz.
B barasıyla yükümüzü bağlıyoruz. Şimdi soruda hata nerede arkadaşlar? B barasıyla motor arasında, yani yük arasında. Hemen şuraya A, yine A'ya A'ya, B'ye B'ye, C'ye C'ye bağlayıp buraya bir kısa devre hatası bağlantısı yapıyoruz. Şimdi buradaki hataya göre A ve B'deki gerilim ve akımları ölçeceğiz. O yüzden buradan grafik elde edebilmek için şu kısımları buraya bağlamamız gerekiyor. Ama burada iki çıkış var. Scope'da ise bir giriş var. Bunun için üzerine tıklıyoruz. Scope'un üzerine böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Burada ayarlar kısmına giriyoruz ve buraya kaç port olduğunu soruyor. Burada bir ayarla biz bunu iki giriş olarak seçiyoruz. Ve bu şekilde katman kısmını da alt alta mı yan yana mı olmasını seçiyoruz. Biz alt alta olmasını tercih ediyoruz. OK diyoruz. Alt üstü seçmemizin sebebi daha düzgün görünsün diye, daha rahat görünsün diye bu şekilde seçiyoruz. Ama tercih yan yana da seçilebilir. Tercih artık kendinizin. Şimdi kapatalım bunu. Bakın üst tarafa gerilim, birinci gerilim girişi, akımı da ikinciye bağlıyoruz. Biz bunu grafik verdiğinde üst tarafta gerilim, alt tarafta akımı vereceğini göreceğiz. Şimdi ikinci B barası için de Ctrl C yaparak bu scope'u aynı şekilde ekliyoruz. Aynı özelliklere zaten otomatik bu şekilde geçmiş oluyor. Gene gerilimi birinci porta, akımı da ikinci porta bağlıyoruz. Bir de bunların şu kısımlarına isimlendirelim. Buraya giriş yazalım. Bunu da çıkış yazalım. Evet, bunu da yazdık. Şimdi tek tek bu gördüğümüz değerleri devrenin içerisine işleyelim. Şimdi ilk jeneratörü girelim. Şimdi jeneratörde bakın burada bir gerilim değeri girmemizi istiyor. Bu jeneratörün gerilim değerini 11 kV'lık bir gerilim var. Biz E3 dediğimiz zaman voltu kilovolta çeviriyordu. Biz buraya 10 kilovolt yazıyoruz. Derece ilgili bir herhangi bir bilgi yok. O yüzden 0, frekansımız 50 Hz. 50 seçiyoruz. Gerilimi hatalı girdik. 11 kilovolt girmemiz gerekiyordu.
Şuradaki intör kısmını işimiz yok. Şimdi burada kısa devreyle alakalı bir parametre girmemiz gerekiyor. Bunu işaretlememiz gerekiyor. Biz de bu değerleri buraya eklememiz gerekiyor. 3 faz kısa devre volt amper olarak girmemizi istiyor. Ne kadar da bizde 10 megavolt amper. Burada da megavolt amper olduğu için 10E6 yazıyoruz. Burada yine gerilimimiz 11 kilovolt'tu. Onu da aynı şekilde yazıyoruz. Bu XL oranı değişmiyor arkadaşlar. Bunu kullanmadığımız için onu sabit bırakıyoruz. Bir diğer önemli kısım generatör tipini. Generatör olduğu için biz buna PV olarak seçiyoruz. Burada aktif güç değerini istiyor. Aktif güç değeri verilmemiş. O yüzden onu default olarak 10 üzeri 3 olarak sabit bırakıyoruz. OK diyoruz. Generatörle ilgili genel olarak tüm değerlere girdik. Şimdi bara kısmına geçelim. Bakın burada şu şekilde voltaj ölçüm ve akım ölçüm var. Şimdi voltaj ölçümünde burada ölçüm yapacağımız için şuradaki fazla fazı seçiyoruz. Çünkü burada biz faz değerden girmiştik az önce generatörde. Burada fazla faz kısmını seçiyoruz. Şimdi akım ölçümü yapacak mıyız, yapmayacak mıyız onu soruyor. Onu da yes diyoruz ve OK diyoruz. Orada da başka bir eklenecek bir şey kalmadı. Şimdi trafo kısmına gelelim. Evet, burası aslında işlerindeki en önemli kısım. Bakın şurada ilk kısımda birinci taraftan birinci primer tarafın birinci primer tarafı yani üçgen bağlı olduğu taraftan bahsediyor. İkinci kısımda yani yıldız bağlı olduğu taraftan bahsediyor. Şimdi üzerine tıklıyoruz. Birinci taraf yıldız mı üçgen mi onu soruyor. Şimdi burada onların bazı şeyleri var. Kimisinde nötr var. Kimisinde topraklama nötrü var. Yine de D11 dediğimizde 30 derecelik açıyla bir faz farkı var. Burada bizim kullandığımız üçgen yani delta D1'i tercih ediyoruz. Üçgen olduğu için onu seçtik. İkinci tarafta yıldız, onda da YG'yi seçiyoruz. Yani topraklama nötrü bağlı olan onu seçmiş oluyoruz. Yine burada zaten herhangi bir tipinde oynama yapmıyoruz. Parametre kısmında bakın değiştireceğimiz kısımlar şu şekilde. Nominal güç ve frekans değerimiz trafonun. Onlar orada görüldüğü üzere belli. Güç değerimiz 10 megavolt amper. Bakın burada volt amper vermiş. Şuradaki parantezlerle oynamıyoruz. Sayıların üzerinden gidiyoruz. Çünkü hata alırız öbür türlü.
250 yerine 10 yazıyoruz. E6 zaten frekansı 50 olarak değiştiriyoruz. Alt kısımda yine primer tarafının bilgilerini girmemizi istiyor. Şurada bakın primer tarafta, şurada primer tarafta 11 kV, sekonder kV 415 volt idi. Şimdi şuraya buradan takip edebiliriz. RMS değeri. Buraya biz doğrudan 11 kV yani 11 E3 olarak yazıyoruz. Şu kısma ise 415 volt olarak değil de kV olarak yazmamız gerektiği için düzeni bozmamak adına 0415 E3 yazıyoruz. Yani burada aslında ne yapıyoruz? Kilovolta dönüştürüyoruz. Daha sonra E3 ile volta dönüştürmüş oluyoruz aslında. Buradaki hata almamak için bu biçimi değiştirmeyelim. Şuradaki değerler ise ve direnç ve endüktans değerleri, bunlar da sabit kalıyor. Bunlarla herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Bunlarla oynama yapmıyoruz. Bir de şurada önemli olan kısım 0.415, yani nokta yazacağız. Virgül yazmayacağız. Çünkü Matlab onu hata olarak algılar. Bir de magnetizasyon rezistans, bunlarda herhangi bir işimiz yok. Şimdi tekrar kontrol edelim. Sarımlarına girdik. Parametrelerini tek tek girdik. Kontrol edildi. Şimdi OK diyoruz. Trafo ile ilgili işimiz bitti. Şimdi B barasına gelelim. Bunda da yine A barasında olduğu gibi faz to faz seçiyoruz. Akım ölçümü yapılacak, yes diyoruz. Onu otomatik zaten seçiyor. Şu çıkış kısmına yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Çünkü kopyala yapıştır yapmıştık. Yük ve yük kısmına gelelim. Evet, yük kısmında bakın şurada gerilim değeri girmemiz gerekiyor. E üzeri 3 yazabiliriz. Ama biz burada 415 yazıyoruz doğrudan. Çünkü herhangi bir yani başka bir E3 değeri girilmediği için doğrudan 415 yazabiliriz burada. Frekansı 50 Hz olarak değiştiriyoruz. Aktif güç değerini soruyor. Bakın orada da 2 MW yazıyor. Biz de buraya 2 MW olarak yani 2 E6 olarak bu değeri giriyoruz. Ve Inductive Reactive Power güç değerini girmemizi istiyor. O da gene soruda verilmiş. 10 kilo var. Onu da 10 E3 yazıyoruz. Kapasitif değeri var mı? Bakıyoruz. Kapasitif değeri olmadığı için ona 0 yazıyoruz. OK diyoruz. En son ne kaldı? Hata kaldı. Hata kısmında herhangi bir oynama yapmıyoruz. Bunlar ayarlı değerler. Herhangi bir değiştirmemiz gereken hiçbir değer yok. Doğrudan OK diyoruz. Sadece bağlantı yapmamız yeterli. Şimdi burada eksik bir şey var. Sistemi çalıştırmak için Power GUI eklememiz gerekiyor. Onu da ekleyelim. Sağ tıklayıp Add Block diyelim.
Bunu eklemezsek simülasyon yapmaz arkadaşlar. O yüzden bunu eklememiz gerekiyor. İkinci önemli kısım, bakın burada stop time kısmını 0.5 yapıyoruz. Bunun sebebi de 0.5 saniye bizim grafiğimiz görülsün. Yani 0.5 aralığındaki olayı inceleyelim. Bunu 0.5, bunu çoğaltabiliriz ve azaltabiliriz. Burada bir 0.5 olarak tercih ettik. Daha sonra run kısmına basıyoruz. Ve şu anda sistemi Matlab kaydetti. Şu anda giriş dediğimiz scope'u çift tıklıyoruz. Şu giriş kısmını değerlerini görüyoruz. Çıkışta tıklıyoruz. Şunu ikisini yan yana getirirsek, evet, gördüğünüz üzere şurada zaten başlıklarını vermiştik. Giriş kısmı, gerilim değeri, üstteki gerilim değeri. Burada yazmıyorum ama üstteki gerilim değeri, girişimiz gerilim değeri. Bu da girişin akım değeridir. Şu da çıkış kısmıdır. Yani bu taraftaki hatanın olduğu kısımdaki grafik. Bu da gerilim ve akım değerleri. Bakın burada fark ettiysek çıkış tarafında, yani hatanın olduğu tarafta gerilim şu arada kısa devre olduğu için gerilimin olabildiğince düştüğünü ve girişte de çıkıştaki ilk girişte gerilim çok düşmüş. Çünkü bu tarafa daha yakın olduğu için arıza, çıkış tarafı giriş tarafı ise uzak olduğu için ondan biraz daha az etkilenmiş. Akım değerleri de yine aynı şekilde çıkış tarafında aşırı bir akım yükselmesi varken giriş tarafı biraz daha az etkilenmiş. Daha sonra sistem arızadan sonra kararları gelmiş. Aynı şekilde sistem yürümeye devam etmiş.